Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün istek bir video çekeceğim, abone olduysanız başlıyorum. Bilenler bilir, neredeyse Blackpink çıktığından beri Jenlisa dedikoduları var, ben de bugün onun hakkında konuşacağım. Belki aranızda bilen vardır, Light Up the Sky'ın konuşmasında kızlar yorumları okurken Rose Jenlisa gerçek mi diye bir yorum okudu ve yüz ifadesine bakın.
Jennie wink if Jenlisa is real. Jennie wink if Jenlisa is real.
Jennie wink if Jenlisa is real.
Jennie wink if Jenlisa is real. Jennie wink if Jenlisa is real. Jennie wink if Jenlisa is real.
Jennie ise gülüyor fakat Rose'nin yüz ifadesine bakın, sert bir bakış var gibi. Ve bir takipçimin söylediğine göre yakın tarihte Jennie ve Lisa yan yana gelmiş ama bir üye onları bir hareket ile uyarmış ve Jennie ve Lisa biraz uzaklaşmış birbirinden. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.